Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Elif, Lam, Ra. Bunlar kitabın apaçık olan Kur'an'ın ayetleridir. Ee, onlar ey kendisine e, kitap indirilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gerçekten sen cinlenmiş bir delisin dediler. Yani akıl hastalısısın dediler. E, Cübbeli de ne diyor Şeyh Nazım hocamıza? Aklını kaybetti diyor. Haşa.
Haşa.
O dünya tatlısına, o dünya güzeline. Bir mürşide böyle söylenir mi? Bir dünya güzeline böyle söylenir mi? Kutup olarak eğilip elini öpüyorsun ve kutup olduğunu söylüyorsun. Asrın kutbu olduğunu söylüyorsun. Derin hürmet gösteriyorsun. Günlerce misafir olarak yanında kalıyorsun. Seni denediği bir sözüne karşılık bu kadar çirkin bir söz kullanılır mı?
Evet.
Bana da deli dedi, iftihar ederim ayrı mesela Cübbeli'nin önüne gelen deli demeye başladık bu aralar, ne hikmetse inşallah. Bana deli demesi Kur'an'a uygun olduğu için iftihar ederim. Allah yolunda mücahitlere, mürşitlere hep deli denmiştir. Değil mi?
İnşallah.
Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, baksana ayette gösteriyorum işte. altıncı Hicr suresinin altıncı ayeti. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar ey kendisine kitap indirilen Muhammed, gerçekten sen cinlenmiş bir delisin dediler diyor. Haşa. Eğer doğru söylüyor isen bizlere melekleri getirmeli değil miydin? Başının üstünde melek olsun diyorlar. Göstersin senin peygamber olduğunu söylesin diyorlar.
Evet.
E Cübbeli ne diyor? Mehdi diyor, madem Mehdi çık, çıkacak diyor. Başının üstünde bir melek olsun. Melek de söylesin diyor o Mehdi olduğunu diyor. E aynısı değil mi bu? Mekke müşrikleri de aynı şeyi istiyor. Sen de aynı şeyi istiyorsun.
Tabii.
Çok yanlış yoldasın. Onun için nasihat ediyoruz, doğruyu göstertiyoruz.
İnşallah.
Cenab-ı Allah diyor ki bak, hak olmaksızın biz melekleri indirmeyiz. O zaman da onlara göz açtırılmaz. Göz açtırılmaz ne demek? Perişan ederim, mahvederim diyor Allah öyle bir şey olduğunda.
Evet.
İmtihan ortamı kalkıyor çünkü.